Herkese merhaba. Eltilerin Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı çıtır çıtır baklava tarifi vereceğiz. Bayramda baklava tarifimizi denemenizi öneririz. Çok güzel oldu. Derin bir kaba 2 adet yumurtamızı kırıyoruz. 1 su bardağı süt ekliyoruz. 1 su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 2 çay kaşığı da karbonat ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Kulak memesi kıvamı alınca bırakacağız ve bir çimdik de tuz ekledik. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel açılır. O yüzden sert bir hamur tutmayın. Hamurumuz yumuşak olsun. Evet, hamurumuzun kıvamı çok güzel. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Üzerine streç film serdik ve 15 dakika kadar bekleteceğiz. Evet, hamurumuzu streç filmini açtık. Bir tepsimize nişasta döktük. Ve hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Küçük küçük bezelere ayırıyoruz. Bezelerimizin hepsinin nişasta olması gerekiyor. Güzelce nişastaya bulayacağız. Ne kadar çok beze çıkarsa o kadar çok baklavamızın katının fazla olacağı anlamına gelir. Evet, bezelerimiz bitmek üzere. Evet, şimdi küçük bezelerimizden 5 adet orta boyda hamurumuzu açacağız. Ve üst üste koyacağız. Birinciyi açtık. İkinciyi açıyoruz. Ve üzerine koyuyoruz. Bol nişastayla açıyoruz hamurlarımızı.
Evet, 5 tane beze oldu. Şimdi hamurumuzu büyütme aşamasına geldik. Önce merdane ile biraz büyütüyoruz. Sonra da oklava işlemiyle büyüteceğiz. Evet, oklavaya geçtik. Şimdi oklavayla güzel bir şekilde hamurumuzu istediğimiz incelikte açacağız. Diğer yandan da bezelerimizi küçük bir şekilde açmaya devam ediyoruz. Biz tabii iki elde olduğumuz için iki koldan <laughs> baklavayı yaptık. <laughs> Evet, yufkamız iyice büyümeye başladı. Evet, ilk yufkamızı tepsimize seriyoruz. Fazlalık kalan kısımlarını tepsi boyutunda kesiyoruz. Ve bu şekilde içerisine koyuyoruz. Fazlalıkları da ziyan etmiyoruz. Ve ince dövülmüş cevizimizden serpiyoruz. Tabi isteğe bağlı, ister ceviz, ister fındık, isterseniz de antep fıstığı kullanabilirsiniz. Biz ceviz kullanmayı tercih ettik. Evet, bir yandan merdane, bir yandan oklava yardımı ile bezelerimizi açıyoruz. Evet, tepsimize seriyoruz ve fazlalıklarını kesiyoruz kenarından. Fazlalıklarını da içerisine koyuyoruz. Cevizimizi serpiyoruz. Diğer yandan da diğer yufkamız açılıyor.
Evet, baklavamız hazır. Şimdi kesme işlemine geçeceğiz. Öncelikle ortadan ikiye bölüyoruz. Sonra tekrardan bölüyoruz. Sonra böldüğümüz parçaların ortasından tekrardan bölüyoruz. Tepsimizi 8'e bölmüş olduk. Her bir parçasını ince şeritler şeklinde kesiyoruz.
Evet, kesme işlemimiz bitti. Şimdi yağ döküyoruz. Tereyağı ve margarin eritmiştik. Baklavamızın her yerine gelecek şekilde margarinimizi döküyoruz. Evet, yağımızı da döktük. Şimdi fırına verme işlemimiz var. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Evet, baklavamız pişti. Ve soğumaya bırakıyoruz. Bir yandan şerbetini hazırlamaya geçiyoruz. Biz 7 su bardağı şeker, 6 su bardağı su koyduk. Birazcık karanfil ve limon ekledik. Ve şerbetimizi fokur fokur olana kadar kaynatıyoruz. Baklava soğuk, şerbet kaynar şekilde olacak. O şekilde döküyoruz. Evet, şerbetimizi de döktük. Baklavamız servise hazır. Çok güzel oldu. Baklavamız deneyecek herkese afiyet olsun. Herkese şimdiden iyi bayramlar diliyoruz.